Herkese merhaba. Bugün sizler için radarımızdaki bir ismi e, Andre Frank Zambo Anguissa'yı masaya yatırıyoruz.
Evet, Napoli'nin Kamerunlu orta sahası.
Bakalım bu oyuncu kimdir, neler yapmış, artıları eksileri neler? Şöyle bir derinlemesine girelim.
Hı hı. on altı Kasım doksan beş doğumlu, yani tecrübeli sayılır artık. Şu an doksan dokuz numarayla Napoli'de.
Aynen. bir seksen dört boy, sağ ayaklı. Fizik olarak zaten görüyorsun sahada, bayağı yapılı.
Kesinlikle. Kariyerine bakınca da Marsilya, Fulham, bir de kısa Villarreal dönemi var kiralık.
Sonra da Napoli tabii. Yani on sezonda dört farklı kulüp.
Ve üç yüzün üzerinde maç oynamış, bu önemli bir istikrar göstergesi aslında.
Tabii canım. on bir gol, on altı asiste fena sayılmaz hani bir orta saha için.
Üstüne bir de Napoli ile iki Serie A şampiyonluğu iki bin yirmi iki yirmi üç ve geçtiğimiz sezon iki bin yirmi dört yirmi beş.
Evet, o son şampiyonlukta özellikle performansı çok konuşuldu.
Tabii üç beş maçta altı gol, dört asist yaptı o sezon. Yani takımın kilit isimlerinden biriydi kesinlikle. Sadece rakam değil, oyuna etkisi büyüktü.
Peki oyun tarzı nasıl tam olarak? Sahada nasıl görüyoruz Anguissa'yı?
Ya şöyle bir seksen dört boyunda ama sanki daha uzunmuş gibi oynuyor derler ya hani.
Evet, fiziğini çok iyi kullanıyor deniyor.
Aynen o geniş yapısıyla topu çok iyi saklıyor. Rakipten top kaparken de o fiziği avantaj oluyor.
Napoli'de genelde nerede oynuyor?
Çoğunlukla orta sahanın sağında, bazen ikili, bazen üçlü bir yapıda merkezde görev alıyor.
Hmm.
Ve şeyi seviyor, rakip yarı alandayken önde basmayı, çekinmiyor bundan.
Yani modern bir orta saha profili çiziyor diyebilir miyiz?
Kesinlikle top sürme yeteneği elit seviyede, pas isabeti yüzde doksan birin üzerinde, bu müthiş bir rakam.
Evet, evet.
Topu hem pasla taşıyor hem de driplingle, yani çok yönlü.
O top sürme yeteneği en belirgin gücü galiba, değil mi?
Ama
Çok fazla dribling denemesi bazen top kaybına yol açabiliyor. Başarı oranı yüzde elli sekiz civarı. Maç başına da neredeyse iki top kaybı demek bu.
bu da oyunun bir parçası tabii. Risk alıyor demek ki.
Öyle. Pas konusuna gelirsek, kısa ve orta mesafede dediğim gibi yüzde doksan üzeri isabet. Bu harika.
Güven veriyor takım arkadaşlarına.
Kesinlikle. Uzun topu daha az deniyor ama denediğinde de isabet oranı fena değil.
Dribbling sonrası pasları da etkili deniyor.
Evet evet, özellikle dribbling sonrası verdiği o kilit paslar tehlike yaratıyor. Maç başına iki nokta altmış beş şut pası var. Bu alanda ligindeki orta sahalar arasında doksan dördüncü persentilde, yani çok üst sıralarda.
Vay canına. Bu ne demek? Yani ligindeki neredeyse herkesten daha fazla gol pozisyonu hazırlıyor paslarıyla. Sadece top taşımıyor, oyun da kuruyor.
Anladım.
Ama riskli pasları da oluyor demiştin sanki.
Oluyor, özellikle baskı altında. Kendi yarı sahasında bazen gereksiz riskli paslar deneyip e, top kaptırabiliyor.
Savunma tarafı nasıl peki? Pres gücü falan.
Orası da güçlü, yüksek pres yapmayı seviyor ve bunda başarılı da. Özellikle rakip yarı alanda ve orta bölgede top çalma hedefi var.
Mücadeleci yani.
Çok. Atletik yapısı sayesinde top kapma maç başına bir nokta kırk beş ve pas arası bir nokta sıfır beş istatistikleri de iyi. Napoli gibi topa çok sahip olan bir takım için bunlar daha da değerli.
Peki zayıf yönleri? Biraz da oraya bakalım.
Hı hı. Şut yeteneği mesela en zayıf halkası deniyor genelde.
Öyle mi?
Genelde ceza sahası dışından deniyor şutlarını ve isabet oranı pek yüksek değil. Gerçi geçen sezon attığı altı gol biraz bu yoruma ters düşüyor gibi ama.
Ama genel profili golcü bir orta saha değil diyorsun.
Aynen öyle. Daha çok oyunun diğer yönlerinde fark yaratıyor.
Asıl biraz daha endişe verici olabilecek konu, kondisyonu ve sakatlık geçmişi sanırım.
Maalesef, evet. Maç sonlarına doğru yorulduğu gözlemlenmiş. Sakatlık geçmişi de biraz kabarık maalesef.
Neler var mesela?
Baldır, ayak, hamstring, uyluk, adaktor, bilek, yani birçok farklı bölgeden sakatlık yaşamış.
Ciddi süreler kaçırmış mı peki?
Kaçırmış. Mesela on sekiz on dokuzda doksan üç gün, yani yaklaşık on altı maç. yirmi bir yirmi ikide elli yedi gün, on üç maç. Daha yakın zamanda üç yirmi üç yirmi dörtte otuz dokuz gün, altı maç.
Hmm, bu biraz düşündürücü işte. Acaba fiziksel oyun tarzının bir bedeli mi bu uzun vadede? Rotasyon ihtiyacı doğuruyor.
Kesinlikle. Ama bak, çok ilginç bir veri var burada. Napoli'nin onunla ve onsuz aldığı puanlara bakmışlar.
E, nasıl çıkmış sonuç?
Anguissa ilk on bir başladığında Napoli maçlardaki puanların yüzde yetmiş altısını toplamış. Ama o oynamadığında ya da yedek başladığında bu oran yüzde elli sekize düşmüş.
Oo, ciddi fark var.
Aynen öyle. Bu da işte takım için ne kadar kilit, ne kadar vazgeçilmez olduğunu gösteriyor. Tüm o sakatlık riskine rağmen.
Çok net bir gösterge olmuş bu. Peki siz ne düşünüyorsunuz sevgili dinleyenler? Anguissa gibi fiziksel gücü bu kadar öne çıkan bir oyuncu, bizim ligimiz gibi farklı dinamikleri olan yerlerde nasıl bir fark yaratır? Yorumlarınızı bekliyoruz.
Özetlersek Anguissa e, fiziksel gücüyle, atletizmiyle ve teknik kapasitesiyle öne çıkan bir oyuncu. Top sürmesi ve presi çok iyi.
Ama zaman zaman riskli oynuyor ve o sakatlık geçmişi de akıllarda bir soru işareti bırakıyor. Komple bir paket ama pürüzsüz değil.
Aynen öyle.
Peki bu kadar yetenekli ama bir yandan da bu sakatlık riski hep ensesinde olan bir oyuncudan en yüksek verimi alırken onu nasıl sağlıklı tutabiliriz? Bu da ayrı bir soru işareti.
Belki de doğru sistem, doğru rotasyon, özel programlar, onun gibi bir yetenekten maksimum verimi almak için bunlar şart.
Kesinlikle. Bugünlük bizden bu kadar diyelim o zaman. Anguissa üzerine bu detaylı sohbeti umarız faydalı bulmuşsunuzdur.
Umarız keyif almışsınızdır.
Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.